Bu güzel bir sohbet olacak inanıyorum. Tabii bir sohbeti siz e, alabilmek, takip edebilmeyi arzu ederdiniz galiba. Ama e, çıkışta e, tabii ne zaman biter bilemiyorum. Çıkışta e, onların fikirlerini, duygularını onlarla e, paylaşabilirsiniz. Sadı Belki abi, bir ben miktar Ben eylemcilerin arasından geldim. Öncelikle teşekkür ediyorum. Davetiniz üzerine Amma geldim. Hani Twitter'dan davetimizi aldık. İçeriye alalım sizi i̇çeriye o var. İçeriye alacağız ama şimdi insanlar da bekliyor. Bir sıcak mesajlar verir misiniz? Mesela kendinizi şu anda yani bir eleştirebiliyor musunuz? Mesela ben sizin ilk mesajınız çok duygulanmıştım. Hani gençler aranızda olmak istiyorum. Orada kuş sesleri, işte ılamış şeyleri. Samimiyetle söylüyorum biz Facebook'tan bunları paylaştık. Eyvallah. Hatta böyle çok önyargılı olanlara bile bakın arkadaşlar Vali Bey de neticede İçişleri Bakanı'ndan, Başbakan'dan hani bazı danışarak kararlar veriyor ve vicdani bir muhasebe. Hatta yerine göre Hürriyet Gazetesi'ndeki şeyinizi okudum. Hatta görevden alınmayı bile göze aldığınızı, geçici, makamların geçici olduğunu, hiç kimseye bir zarar gelmemesi istediğini ve ileride pişmanlık duymaması gerektiğini söylediniz. Her şey güzel giderken, ondan sonra ben mesela bir gün yine Gezi Parkı'ndan bir ara verdim, televizyon izlemeye baktım, bir vali beyi gördüm. Sanki özür diliyorum darbe yapılmıştı... kendi yanında bir ordu komuta diğer komutan da samimi mi yüktüm sayın valim. Peki. Bu yüzden Şimdi sizde, size, size, içeride konuşmaya devam edeceğiz. Özür sayınız da artıyor biraz çünkü burada bir güven kaybı oldu. Bakın orada Gezi Parkı'nda belki biz Gelen arkadaşlar bile yadırganabilir. Anlatabiliyor muyum Sayın Valim? Yani ben inanıyorum ki sizin şey hiç kimsenin burnuna bir şey gelmesin, burnu kanamasın. Ama şu var, sizden rica ediyorum ne olursa olsun asla ve asla müdahale talimatı vermeyin Sayın Valim. Ya müdahale yok. Müdahale Ama yetkiler vermem. ne diyor orada rahat arkadaşlar, rahat arkadaşlar biliyor musunuz? Vali evet. Bey müdahale yok dediyse sabah muhakkak müdahale tamam. olur diyor. Öyle bir propaganda. Falan. Onun için. E sen de şu anda aynı şeyleri söylüyorsun. Aynı şey ama Yazık işte güven kayboluyor. Lütfen. E sayın valim işte konuşmaya geldik Güzel. çağırdık tamam, işte onu söylüyoruz. Bak konuşacağız. Müdahale yok diyorsunuz. Müdahale oluyor ama işte güven kayboluyor. Bakın hep kendinizi dinlemeyeceksiniz. Bak evladım. Kendi kafanıza göre hareket etmeyeceksiniz sayın valim. Evladım. Güzel kardeşim. Sevgili genç. İçeride bunları... Konuşmak için zaten bir araya geldik. Hayır milletin evet, gözünün önünde şimdi olaylar çıkıyor. Kavgalar gözünün de. önünde. Bunları, Tartışmalar tüm dünyada. Şimdi Bunları söylememize bir mahsur yok ki sayın malum. Kaçmayalım böyle şeylerden. Burada basın hazır basın. Ne sen, var kötü bir şey mi? Hazır, basın, hazır insanlara mesaj hazır hazır. çıkar. Bir şefkat el uzatın sayın malum. Aileler deyin talimat vermeyeceğim. Peki. İstifa pahası olsun müdahale ettirmeyeceğim. Can güvenlikleri bizim elimizde. Önce Allah'a <laughs> Allah sonra bize güvenin. Tamam, tamam, Korkmayın da ne var sayın halim? Rahat, rahat ol işte. Biz de bunu. Ne o zaman sayın halim? Biz de rahat, rahat oluyoruz. Rahat musunuz ol, ol, ol. sayın halim? Kaç kere söyledik peki? O zaman size, size talimat talimat yerle... istifa eder misiniz sayın halim? Ben karar oyunu alıyorum. Allah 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 Muhammed Resulullah. Niye sabır çekiyorsunuz sayın halim? Rahat ol, rahat ol. Veriyor musunuz senin o güvenceyi? İnsanlar sizden onu bekliyor. Neçe itibariyle bu işin Gezi parkında hiçbir gencimize müdahale noktasında rahat olun müdahale müdahale ihtiyacı olmaksızın bitirilmesi konusunda çaba sarf ediyoruz. Bütün gayretimiz bu. Sizin de arzunuz o. Bizim de o. Hiçbir şey arzu yani farklı şey hiç bir şey istemiyoruz. Rahat ol rahat ol rahat ol. Zaten bak ne için uğraşıyoruz hep beraber yapmak istediğiniz bu. Onun için endişe etme. İçeride de konuşacağız, burada da konuştum. Hepimizin arzusu Gezi Parkı'ndaki sevgili gençlere hiçbir müdahale olmaksızın bu işleri bitirmek, i̇nşallah, tamamlamak. Inşallah bizim Bunun için hem bizim burada var. değil miyiz? Hepimizin arzusu bu. Ne bunu poliseni, gayret ne edeceğiz. Sabah şimdi gençlerle görüşeceğiz. Daha sonra siz çıkışta da arzu ederseniz gençlerle bu sohbetlerinizi, ne konuşulduğunu, bütün bunları sohbet edip dinleyebilirsiniz. Hepinize şimdilik iyi akşamlar diliyorum. Gençlerle birlikte. Çocuklarına sahip çıksın diye. Onlar da burada. Gayet tık güzel, tık gayet tık güzel.